Artık kendisi daha çok TikTok'taki varlığıyla daha çok gündemde. Tam bir TikToker oldu. Günde kaç kişiyle konuşuyor acaba diye merak ediyorum bazen. Kaç kişiyle görüntülü sohbet ediyor falan. Çünkü saatler sürüyor bazen o diyaloglar. Tabii çok ilginç kişilere de denk gelmiyor değil yani. Aa, burada ne işi vardı? Bu da mı TikToker diyebileceğimiz isimlere de denk geliyor. Ronaldo ile konuşmuş olabilir mi mesela?
Allah Allah.
Allah Allah.
Mehmet Ali Erbil.
Allah Allah.
Valla konuşur Mehmet Ali.
Bir izleyelim mi?
İzleyelim.
Bu olay çok konuşulacak. Mehmet Ali Erbil sosyal medya canlı yayında dünya yıldızı futbolcu Ronaldo ile mi buluştu?
Şeyle geldi. Ronaldo.
Bu görüntüler olay oldu, infial yarattı. Peki Mehmet Ali Erbil yaşananlar hakkında neler söyledi?
I am in the Turkey showman, showman.
Ronaldo ile gerçekten buluştu mu? Oğlu Ali Sadi'ye nasıl sataştı?
Ali Sadi büyüdü maşallah böyle.
TikTok'tan günde ne kadar kazanıyor?
Günde 50 dolar işte gördü arkadaş.
Eski eşi Nergis Kumbasar'ın gece yakalanması için ne söyledi?
Hangi eski eşim? Hangi eski eşim?
Nüket Duru'nun tayt polemiğine o da katıldı.
Ben tight giymiyorum. Yani
Kimler tayt giysin?
Serenay giysin. Serenay giysin mesela.
Mehmet Ali Erbil'in Cristiano Ronaldo ile olan buluşma iddiası ve olay röportajında neler yaşandı? Türkiye'nin 7'den 70'e takip ettiği şovmeni Mehmet Ali Erbil. Ünlü komedyen şimdilerde kendisini sosyal medyaya verdi. Açtığı TikTok yayınlarıyla gençleri kazanmaya çalışıyor. Mehmet Ali Erbil geçtiğimiz günlerde sosyal medya platformunda tarihi bir olay yaşadı. Ya da yaşadığını sandı.
Dünyaca ünlü futbolcu Ronaldo ile TikTok yayınında buluştu.
I am showman in television Turkish. Fenerbahçe, Fenerbahçe.
No, Beşiktaş.
Dünyaca ünlü futbolcu Cristiano Ronaldo ile TikTok yayınında buluştu. Anlaşmaya çalıştı.
Ne diyor?
Portekizce bilmiyorum ki İspanyol.
Ama bu Portekiz, Portekiz.
Amigo, tu no hablar español or hablar English?
İspanyolca ya da İngilizce konuşmasını rica etti. Görüntülerin olay olmasının ardından herkes Mehmet Ali Erbil'in sahte bir görüşmeye alet olduğunu düşündü. İnanma Mali dedi. İşte bu yorumların ardından ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil bir mekana girerken görüntülendi. Mehmet Ali Erbil'e ilk olarak Ronaldo'yu soruyoruz. Doğru mu bunlar Mehmet Ali Bey?
Şeyle geldi. Ronaldo. Ya inanmıyoruz diyorlar ki fake, onu hep yapıyorlar diyorlar. Bir baktım Ronaldo karşımda, Dubai'deyim diyor. Karısı, çocukları. Allah Allah dedim, yani birisi bizi işletiyor mu? Baştan almayacaktım hani fake'tir diye. Ronaldo nereden gelsin bizim TikTok?
Peki ne konuştular?
Bir baktım ki evet, Cristiano Ronaldo İngilizce aldı. Bir tek Fenerbahçe dedik. <laughs> O yüzden.
Anlaşabildiniz mi yani?
Anlaştık anlaştık. Ondan sonra zaten PK'nın sonunu bitirmeden ayrıldı yayından.
Hiç fake gibi değildi.
Ronaldo ile anlaştık ayol, çat pat, deli misin ben? Kafayı göze göze göre how are dedim ben, I am in the Turkey dedim, showman, showman. <laughs> Belki de fake yani, çözemedik. Çünkü böyle video yapıyorlarmış, kurgu.
Onu anlayamadık.
Onun şeyi fake olmaz, doğrudur o da.
Algılayamadık onu ama yani hiç bize şey gibi gelmedi.
Fake gibi değildi.
Fake gibi gelmedi.
Mehmet Ali Bey'in keyfi yerinde. Ünlü şovmen yanındaki arkadaşına espri yapıyor. Oğlu Ali Sadi'yi anıyor.
Belki tanımamışsınızdır. Ali Sadi büyüdü maşallah böyle hormonlu. <laughs>
Peki gelelim TikTok platformuna. Ne kadar kazanıyorsunuz Mehmet Ali Bey? Değirmen dönüyor mu?
Yok yok, nerede o paralar? Keşke Allah söyletti. <laughs> Yok oğlum, olmuyor. Alanlar var. Günde 1,5 milyon alanlar var. Tabii tabii, şaka gibi. Alanlar var.
Pek cömertsiniz Mali Bey.
Günde 50 dolar işte gördü arkadaş. <laughs>
Geçtiğimiz günlerde eski eşi Nergis Kumbasar görüntülenmişti. Hem de bir beyefendiyle. Ancak Nergis Kumbasar arkadaşım deyip yalanlamıştı.
Hangi eski eşim? Bende çok eski eş var. Nergis Hanım mı? Ben ne yazdılar ayol onu? <laughs> Mehmet Ali Erbil eski eşi Nergis'le kucak kucağa yakalandı diye. Sonra tekneye binip kaçtılar diye. Benimle adı çıktı. Allah çarpsın, okumadınız mı? Sitelerde bakın. Aa, başkasıyla mı?
Başkasıyla görüntülenmişti ama Mehmet Ali Bey, durun, konuyu değiştirmeyin şimdi.
Mehmet Ali Bey! Mehmet Ali Bey!
Nüket Duru'nun tayt polemiğine cevap verdi.
Tight. Ben tight giymiyorum. Yani gerçi bacaklarım düzgündür ama yine de giymiyorum. Yani Nüket Hanım dediyse doğru söylemiş. Yani bir yakışan giyecek. Yo, karşı değilim. Yakışan giyecek. Niye giymesin? Bacakları kalınsa, böyle ayakkabı giyiyorsa, böyle ne bileyim bilekten ayakkabı giyiyorsa hiç hoş değil bence. Ama ona öyle kalın bacaklarına da bir de tight giyiyorsa o da hoş değil.
Mali gitmeden bombayı patlatıyor. E kimse giymesin diyorsunuz. Kim giysin o zaman?
Serenay giysin. Serenay giysin mesela. Şey giysin. Aleyna Tilki. Mona Lupa Lupa. O giysin. Giyen giysin.
Evet, bizce de Mali'nin Ronaldo ile buluşması gerçek değil. Çünkü Ronaldo'nun Mali'nin canlı yayınındaki görüntüleri internette 5 yıl önce paylaşılmış.
Muchas gracias a todos por todo.
Mehmet Ali Erbil'i büyük trollemişler. Büyük, yalnız işte bu çok tehlikeli de bir teknoloji.
Trollenmiş ya, kıyamam.
Deepfake deniyor buna. Genelde ünlü isimler üzerinden yapılıyor. Senin yüzünü, normal bir insanın yüzünü, ünlünün yüzünü yapıyorlar ve bunu video olarak birebir asla ayırt edemiyorsun.
Çok tehlikeli bir şey.
Çok tehlikeli.
Aa, Tom Cruise yapmıştı bunu.
Eğer kötü amaçlarla kullanılırsa bu teknoloji ispat etmek için çok uğraşman gerekiyor.
Tom Cruise'da denemişlerdi. Aa,
Maalesef ve maalesef ki önceden Photoshop'lar vardı.
evet.
Şimdi bunun video versiyonu bu deepfake teknolojisi.
Aa.
O yüzden gerçeğinden ayırt etmen mümkün değil. Öyle de ikili konuşmada. Çünkü sana cevap veriyor.
Ünlülerden ilk kurban Mehmet Ali Erbil o zaman değil mi?
Mehmet Ali.
Bu dediğin teknolojide.
Evet, şu anda görünen o Mehmet Ali Erbil ilk kurban olmuş gibi gözüküyor bu deepfake teknolojisine.
Ve Mehmet Ali inanılmaz zayıflamış.
Evet.
Çok iyi gördüm.
Evet, hattımızın
Evet.
Bayağı.
Mehmet
ucunda sevgili
Öyle
Ali Bey.
Mehmet Ali Erbil.
mi?
Mehmet Ali Bey.
Mehmet Ali Bey.
Hoş
Mehmet Ali Bey.
Mehmet Bey.
geldiniz.
Hoş geldin Mehmet Ali.
Ayol, ayol ilk ben düşen değilim buna.
Geçmiş olsun.
Birçok kişi bu tuzağa düşmüş de birçoğu da diyor ki kadın orada karısı Mehmet Ali diyor. Ayol. Mehmet Ali diyor resmen.
Aa.
Evet, onun altını çizdi millet.
Kim diyor? Ronaldo mu diyor? Ronaldo mu diyor?
Karısı.
Hayır, karısı diyor Mehmet Ali diye.
Ha, Mehmet Ali diyor.
İyice bir dikkatli bir dinlerseniz orada Mehmet Ali diyor.
Aa, ses de yapıştırmışlar o zaman.
Bu kadar nasıl denk gelebilecek?
Yapıştırmışlar o zaman. O sesi de
Sesi
Evet.
yapıştırmışlar.
nasıl yapıyorlar? Hadi yüzü yapıyorlar da sesi nasıl yapıyorlar?
Yapıyorlar.
Ay
Yapıyorlar.
Onu da nasıl montajlamışlarsa yani.
korkunç.
Minareyi çalan kılıfı hazırlar.
Evet.
Evet.
Yani kimse bundan kaçamaz yani ki herkes bu tuzağa düşer. Yalan
Ya
Evet, haklısın.
mı?
Mehmet Ali, bir şey soracağım. Sakallarını kes ne olur ya. Sen çok yakışıklı, parlak yüzünle çok yakışıklı oluyorsun.
Hayatım film çeviriyorum orada Alzheimer'lı bir hastayı.
Bitmedi mi daha o film ya?
Ay, bitmedi daha 10 gün var.
10 gün var. 10 gün sonra kes ya.
Ha.
Kes.
Keseceğim tabii biter bitmez.
Yalnız inanılmaz zayıflamışsın Mehmet Ali.
Ha, kes. O da rol gereği mi?
Diyet yapıyorum.
Diyet.
Rol gereği mi?
Evet.
Çok iyi olmuş.
Nasıl?
Aşık mısın zayıflıyorsun yoksa rol gereği mi?
Rol gereği, rol gereği.
Ha, rol gereği zayıflıyorsun.
Mesela günde kaç kişiyle böyle sohbet ediyorsunuz ikili TikTok'ta?
İkili. PK olarak mı yani? TikTok'ta mı?
Bilmiyorum, ben o terimleri bilmiyorum. Yani böyle ikili görüşme yapıyorsunuz ya.
Ha. 20 kişi falan oluyordur minimum. Ya da maksimum yani. Tam bilemiyorum.
Bayan mı bunlar hep, bayan mı?
Peki
Bayan, erkek.
ortalama ne kadar kazanıyorsun?
Ya hiç belli olmuyor ya. Öyle hani yazıldığı çizildiği kadar spekülasyon yapıldığı kadar değil. Asla öyle bir şey yok. Öyle rakamlar yok. Ama
Röportajda, affedersin, röportajda 50 dolar dedin. 50 dolar da az para değil, 1000 lira yapıp...
o espri canım. 20 dolar espri yani.
Ha, espri tabii canım.
Ha, anladım.
Ya ama size bir şey söyleyeyim. Gerçekler de var. Günde 1,5 trilyon kazanan da var biliyor musunuz?
Ne yapıyorlar da kazanıyorlar Mehmet Ali?
Eski parayla tabii. Ya işte şey atıyorlar, böyle hediye atıyorlar. Büyük hediye. 2 milyarlık, 4 milyarlık bir atışında 4 milyarlık düşünsene hediye geliyor.
Sana en yüksek ne kadar geldi?
Bana da o kadar geldiği günler oldu yani ilk zamanlarda.
Yani insanlar bu bütçeleri nereden buluyor da atıyor? Çok ilginç, çok enteresan.
Ya şöyle bir şey var, bir de böyle bir dedikodu var. Mesela yurt dışından bu hediyeleri jeton dediğimiz şeyleri ucuza alıyorlarmış.
Evet.
Sonra bunları atıyorlarmış, attıkları kişilerle paylaşıyorlar diye öyle bir spekülasyon da var.
Enteresan.
Ha, bir şeyler dönüyor yani arkada.
Biz tabii ulaşamıyoruz. Paylaşıyor bunlar.
O sana büyük hediye atanla daha sonra tanıştı mı? Milyarlık hediye atanla.
Yok, bir hafta tatile gittim onunla.
Bir hafta tatile.
<laughs> Yok be, şaka yapıyorum.
Espri mi yaptı?
<laughs> Evet.
Espri mi yaptı? Espri yaptı.
Tatile gittik bir hafta diyor.
Gerçekten gittiniz mi?
Yok
Yok canım.
Yok ya.
canım, siz de her şeyi atlıyorsunuz.
Ay.
Ya ne bileyim, Mehmet Ali Erbil söylüyor.
Ya Bilal Beyciğim böyle Mehmet Ali.
Ronaldo. Ronaldo videosu gibi hemen atlıyorsunuz fazla gibi.
Bir şey soracağım. Senin konuşmaların arasında ilginç bir şey vardı. Dedin ki tight Serenay Sarıkaya'ya yakışır, o giysin. Serenay Sarıkaya tesadüfen mi geldi diline yoksa beğeniyor musun?
Alo. Tabii canım, beğenmemek mümkün mü? Yani bir kadın olarak beğeniliyor, beğenilen bir kadın yani. Görüntüsü güzel, oyunculuğu güzel.
Serenay Sarıkaya olgun erkekleri seviyor. Onunla aşk yaşamak ister misin?
Bilmiyorum yani o birazcık
Olgun erkekleri beğeniyor. Cem Yılmaz mesela. Nasıl?
şeyle alakalı bir şey ya, karşılıklı elektrikle alakalı bir şey.
Korktu.
Yoksa isterim istemeyim de böyle bir ön yargım olamaz yani, ya da öyle bir düşüncem de olamaz ya bu yaştan sonra.
Yaşında ne var canım? Yaşında bir şey yok. Serenay Sarıkaya da yani 35'i yakaladı sayılır.
Ama bir şey söyleyeyim, Aleyna daha olgun erkeklerden hoşlanıyor.
Aa.
Öyle mi? Aleyna mı tipin? Yani Aleyna'yı mı tercih ediyorsun Serenay Sarıkaya'ya?
Tabii boyu boyuma uygun.
Aleyna'nın son paylaşımlarını gördünüz mü efendim?
Ne düşünüyorsun?
Yok, size bir şey söyleyeyim mi? İkisini de sosyal medyadan takip etmiyorum mesela.
Ama bize ediyorsun.
Etmiyor musun?
Sizi ediyorum, sizde gözüm var. <laughs> Özellikle Bilal'de.
Yandık desene.
Hay Allah ya. İlahi Mehmet Ali'cim ya.
<laughs> Ama benim hiç öyle komplekslerim, egolarım yoktur Bilal'cim, sen bilirsin beni.
Mehmet Ali saç... Evet buyur. Bilmez miyim? Bilmez miyim?
Yani hiç ben gay de olsaydım açık açık böyle yüzümü böyle hiç kızartmadan da söyleyebilirdim.
Bilmez miyim? Sen açık sözlü, açık yürekli bir insansın.
Hiçbir şekilde karşı da değilim. Yani cinsel tercihi olanlara karşı da değilim. Beni böyle başka türlü şekilde algılamaya çalıştılar. Onlara laf etti, sapkın dedi, bilmem ne dedi diye böyle altını çizmeye, yani başka tarafa algıyı yönetmeye çalıştılar.
Evet.
Linç etmeye çalıştılar. Asla böyle bir şey yoktur. Ben onlarca yıldır, 40 yıldır onların içinde yaşadım. Arkadaşlarım, dostlarım oldu, oyuncu arkadaşlarım oldu.
Evet.
Onlarla birlikte aynı evi paylaştım. Ama ben nasıl onlar hakkında böyle kötü konuşabilirim? Bilal'cim sen bilirsin yani.
Yok. Bilmez miyim canım?
Tabii.
Bilmez miyim? Sen yani çok arkadaşın olduğunu da biliyoruz.
O konuda şüphemiz yok.
Birlikte ekranda program da yaptın 2000'li yıllarda.
Tabii, tabii.
Konuk aldın, konuk aldın defalarca.
Yani benim menajerim şu anda yani cinsel tercihi farklı.
Anladım.
Siteliyor yani. Düşün, açık açık söylüyoruz.
Evet, evet, evet. Şimdi bir yandan da ekranda şu anda senin görüntün de dönüyor da bakıyorum da saçlar dökülmüş. Tabii yaş ilerleyince bende de öyle. Saç ektirmeyi düşünüyor musun Mehmet Ali?
Yok asla ya, oyuncu dediğin yani ben hayatımda bir oyuncu olarak dövme bile yaptım. İnanır mısınız?
Evet.
Dövme bile yaptı. Ya kel kalmaktan korkmaz mısın?
Olmaz. Doğal.
Yok korkmam. Niye korkayım ya? O da Allah'ın verdiği bir şey yani.
Az önce Umut Akyürek yayınımıza bağlandı ve Aleyna'nın bu pozlarının şu anda bir proje olduğunu, yaptığı her hareketin yönlendiriliyor olduğuna dair bazı ifadelerde bulundu. Ne düşünüyorsun bu konuda? Aleyna ve benzeri isimlerle alakalı.
Ya ben Aleyna'ya yakıştırıyorum bu pozları.
Laf söyletmez Aleyna'ya. Aleyna'ya laf söyletmiyorsun.
<clears throat> Ve ben onu takdir ediyorum yani.
Seviyor.
Yani yaptığı işi müzikal anlamda beğeniyorum. Görsel anlamda beğeniyorum. Bunu inkar edemem yani.
Başka neyini beğeniyorsun? Ya kliplerini falan beğeniyor musun?
Beğeniyorum. Gerçekten çok beğeniyorum.
Bu son çıkan şarkısını beğendin mi? Dinleme fırsatın oldu mu Mehmet Ali?
Yok, yok dinleyemedim.
Ha, dinlemedim ama görüntüyü beğeniyorum diyorsun o zaman Mehmet Ali Erbil.
Sadece sosyal medyada fotoğrafları gördüm. Yani işte internet sitelerinde filan.
Fotoğraf.
Şarkıyı hiç dinlemedim.
Tanıştınız mı Aleyna Tilki ile?
Yok, tanışmadık hiç.
Tanışmak ister misin?
Yani ne bilmem ki o benimle tanışmak istesin.
Aa, aa kim geldi? Ay Mehmet Ali kim burada?
Aa, bir sürpriz konuğumuz.
<laughs> Hoş geldin.